Evet, burada laf çok devam ediyor. Ben Deniz Mesut Yar ve sevgili Tolga Karel konuğumuz. Bize ulaşabilirsiniz. Kadın erkek ayrımı yapmadan, pozitif negatif ayrımcılık yapmadan 0212 429 58 93 ile bizi izleyebilirsiniz. CNN Türk Radyo'dan dinleyebilirsiniz. Ve dolayısıyla devam ediyoruz. Twitter'dan da görüşlerinizi Twitter /Mesut Yar adresine gönderebilirsiniz. Tolga hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Ya tam olarak şimdi hangisin diye soracağım. Romantik bir serseri mi? Alkolik bir oyuncu mu? Kendini arayan bilgi adayı mı? Hepsi ya da hiçbiri mi?
Zaman zaman hepsi, zaman zaman hiçbiri. <laughs>
<laughs> Güzel, çok ortalama oldu.
Sokrat arkadaşımdır da, dostumdur, severim kendisi.
Eyvallah. Benimkisi de biraz LYS sorusu gibi oldu değil mi?
Gibi oldu, evet, hepsi biraz.
Şifreleri vermem lazım sana önceden. <laughs> Vermedim. Yıllardır bir sürü dizide oynadın. Hakikaten bir sürü filmde de oynadın. Ve oynadığın kişiliklerde hep çok aklı başında kişiliklerle çıktın karşımıza ama
Bir sürü dizide ve bir sürü filmde oynamadım aslında. Baktığınız zaman yani totali 5 ya da 6'dır ama finale baktığınız zaman hepsi çok başarılı ve çok, evet, çok...
bunlar uzun süren olduğu için bana bir sürü gibi geldi ya.
<laughs>
<laughs> İyi maşallah, o önemli bir şey aslında değil mi? Her şeyden önemli.
Evet.
Başrol oynadın mı hiç?
Valla aslında şöyle bir durum vardı. Yaprak Dökümü'nde mesela benim 5 sayfa olan, yani kitapta 250 sayfa ama benim karakterim 5 sayfa olan karakteri başrole taşıdım.
O önemli bir şey. Galiba kırılma noktanda Yaprak Dökümü oldu.
Ondan evvel de çok güzel kadrolarla ve oyuncularla çalıştım ama yani insanlar beni ya da sevenler, fanlar tabii onunla tanıdılar.
Anlatanlar. Peki Yaprak Dökümü'nde hani hatırladığım kadarıyla hakikaten işte kötü bir karakteri canlandırıyordun. Hatta neydi? Sansar mıydı şey? Lakap.
Sansar, evet.
<laughs> Sansar. Abi üzerinde kalma değil mi?
<laughs> Oğuz karakteri zaten kült bir karakter oldu yani. Çok acayip bir şey. Hani birçok iş yaparsınız. Hani senede 10 tane iş yaparsınız, hiçbir akılda kalmaz ama o karakter çok garip oldu yani. Benim için de çok garip oldu. Çünkü kötü oynamama rağmen hani garip bir sevgi oluştu. O gücü hala arıyorum aslında baktığınız zaman. Hani ne var lan bende <laughs> falan durum var yani. Hani hala öyle bir arayışım var. Bitmeyecek galiba.
İşte mesela bir oyuncu hani kötü adam rolüne nasıl hazırlanır? Hakikaten merak ediyorum. Hani aynanın karşısına geçip bu hani o Taxi Driver'da vardır ya filan. Nasıl?
Ya benim karakterim dışında çok başka bir adam oynadım aslında. Çünkü ben başta söylediğim bir şey vardı. Hani mesela naif, romantik, duygusal bir adamım. Ama o oynadığım karakterin tam tezat dışında, yani 360 derece dışında bir şey oynadım. Onu taşımak ve uzun vadede taşımak, 5 sene taşımak, 174 bölüm taşımak zordu. Sadece ya ben oyunculuğa geçtiğim zaman Mesut, hani Daha asker oluyorum. Asker gibi hissediyorum kendimi. Hani o role çok adapte ve çok konsantre oluyorum. Ve insanlar inanıyorlar. Benim işim de bu.
Doğru. Yani insanları ikna etmek.
Yani <laughs> inandırmak.
İnsanları ikna etmek. Peki şey hani sıkıldın mı hiç kötü adam olmaktan? Hani 174 bölüm boyunca.
Sıkıldım tabii. Birçok kere dedim hani ikinci sezondaydık. Yapımcıma dedim hani artık yeter, ben bırakmak istiyorum. Mesela bunları ilk defa burada açıklıyorum. İnsanlar biliyorlar senin programında.
Hı hı. Manşetlere not alın lütfen.
Yani iki sezon yeter. Çünkü hani hadi üçüncü sezona geldik. Üçüncü sezon yeter. Ben artık başka işler. Çünkü mesela zannetmiyorum ki bir daha hiçbir zaman bu kadar uzun soluklu bir iş yapayım.
Hı.
Çünkü hayatım çok kıymetli ve zamanım çok dar.
Hı hı.
Dolayısıyla amacım çok daha farklı işler yapabilmekti. Ama bir türlü bırakmadılar. <laughs>
Peki bu 174 bölüm boyunca başka işlerde yaptın ama değil mi? Yani sadece oraya takıldın.
Ara tiyatro yaptım 1,5 sene arada Profilo Kültür Merkezi'nde bir sinema filmi yaptım.
Ha, tiyatro.
Ama tabii popüler, pop art bir iş yaptığımız için sonuçta televizyona karakter olarak her zaman o puntolarda Tolga Karel vardı.
Anladım. O keyifli bir şey.
<laughs> Aynen.
Son olarak Kıvanç Tatlıtuğ'la kardeş olacaktın. Ne oldu? Kan uyuşmazlığı mı oldu? <laughs> Olamadı mı? Genetik bozukluk mu çıktı?
Ya onları o tarafın söylenene göre istemedi diye bir yorum var yapının ya da Kıvanç'ın, bilemiyorum. Yani öyle bir şeye pek inanmıyorum açıkçası.
İhtimal vermiyorsun.
Ama varsa da o mesele yani tabiri caizse biraz daha argoya girer, belki halk dilinde konuşayım ama ekmek meselesine girer.
Hı hı.
O yüzden de eğer varsa onun önünde ben zaten dururum. Çünkü kimseye ekmeğimle oynatmam.
Kıvanç'la dostluğunuz var ama anladığım kadarıyla değil mi?
Aynı şirkette olmamız, daha doğrusu şöyle bir durumumuz var. Mesela bizim şöyle bir jenerasyonumuz var aslında. Bunu ilk defa gene burada konuşulmayanları her şeyi dillendirelim. Biz Kenan, Kıvanç, ben bir dönemin adamlarıyız. Yani jenerasyon olarak baktığınız zaman aslında ilk yapımız, hani benim konservatuvar eğitimin, Kenan'ın matematik okuması, Kıvanç'ın vesaire falan aslında best model'dır.
Doğru.
Bunu da kimse inkar edemez. Yani bunda şöyledir, yani Erkan Özerman'dır. Erkan Özerman bizi ilk lansmanı yapmıştır falan. Dolayısıyla tek kırgınlığım şu olabilir mesela, hani Kenan'ın yüzüne de söylerim, yani Kıvanç'a da söyleyebilirim. Ben mesela hala Erkan abinin yanındayım. Jüri, gerek jüride, gerek işte hani bütün fotoğrafır olarak çekimlerinde bu sezon.
Hı hı.
Orada bir ahtı vefa eksikliği var yani. Bu adam da önemli bir adamdır mesela. Hani piyasaya kazandıran ilk adamdır bizi aslında. Bu üçlü
Ya en azından havayı iyi kokluyor ve hakikaten de üçünüzde de yanılmamış. Bu anlamda da iyi.
yani bu üçlü kombinasyonu. Onun dışında da ben her zaman şunu söylüyorum. Yani bu üçlü kombinasyonda şey vardır. Hani Kenan'ı Ezel'de çok zor insanlar unuturlar.
Yaprak Dökümü'nde Oğuz karakteri külttür. Çok zor unuturlar. Bir dönemin başlangıcıdır çünkü. Aşk-ı Memnu'da da Behlül'ü çok zor unuturlar. Yani baktığın zaman ama piyasada bir sürü işler yapılır.
Hı hı. Hı hı.
Geçmiş jönlerin ya da karakter oyuncuların birçok işine bakarsınız. Hiç kimse hatırlamaz.
Hı hı.
Ama bu üç karakter iyi iş bıraktılar sektöre.
Peki Tolga, hani bu üç karakterin üzerine çıkmak, şimdi senin için Oğuz'un üzerine çıkmak hakikaten ekstra bir performans gerektirecek değil mi?
Süper bir soru. Çünkü ben 3,5 ay gerçekten şey görmek istedim. Yani rehabilitasyon falan görmek istedim. Çünkü hatta bunu senaristime de söyledim. Dedim ki bana o kadar değerli bir şey verdiniz ki bana hem çok iyilik yaptınız hem çok kötülük yaptınız. Çünkü yani böyle yüksek bir işin üzerine çıkmam için hani gerçekten böyle Yuşa Baba'da falan yatmam <laughs> gerekiyor yani. Hani bir sıkıntı var. Çünkü ben 4 ay çok ciddi bir kaos dönemi yaşadım. Çünkü rol seçtim yani Mesut, anladın mı? Hani vesaire. Çünkü bu şeyi bir tık daha yukarı taşımam gerekiyordu.
Elbette.
Bu benim için çok paradan para değil yani. Para başka bir şey. O başka bir şey. Bu benim kendi savaşımda olan meseleydi ki o araya güzel bir adam girdi yani, şanslı bir adam.